Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Haziran ayında yardım verdi. Çarşamba günü destek ödemesi yattı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Haziran ayında sağlanan destek ödemesi ile ilgili bilgilendirmede bulundu. Haziran ayının ortalarında farklı destek ödemeleri hak sahiplerinin hesaplarına aktarılıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bayram öncesinde yardımları vatandaşlara verirken, ödemelere dair araştırmalar sürüyor. Bu çerçevede, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da ödemeler yapıldıkça kamuoyuna bilgi veriyor. Haziran ayı evde bakım yardımı ödemesi. Evde bakım yardımın Haziran ayı ödemeleri vatandaşların hesaplarına aktarıldı. dört bin üç yüz otuz altı T L tutarındaki destek ödemesi ile ilgili açıklamada bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, bakıma ihtiyacı olan ağır engelli vatandaşlar ve aileleri için bu ay toplam iki milyar dört yüz kırk sekiz milyon T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladık. Bu ay beş yüz yetmiş bin vatandaşımız evde bakım yardımından yararlanıyor. Bakanlık olarak engellilik alanındaki Türkiye Yüzyılı vizyonumuz çerçevesinde hak temelli sosyal yardımların şeffaf bir anlayışla sürdürülebilir olmasını çok önemli görüyoruz. Bu kapsamda hiç kimseyi arkada bırakmayan toplum vizyonumuz ile engelli bireylerin kendi sosyal çevrelerinde, ayrımcılığa uğramaksızın toplumsal yaşamın her alanına aktif ve bağımsız bir şekilde katılımlarını sağlayacağımızı vurgulayarak, ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim, dedi. Evde bakım maaşına zam yapılacak mı? Ocak-Temmuz dönemi için dört bin üç yüz otuz altı T L olarak belirlenen evde bakım yardımının, Temmuz ayında memur zammı oranında artacağı düşünülüyor.